Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep oynamak istediğim oyunu oynuyoruz.
Oynamak istediğiniz.
Oynamak istiyorduk. Sonunda oynadık ama diğerleri yanımızda yok. İnşallah onlarla da oynarız ama gerizekalılar misafirlikte olduğu için oynayamıyoruz.
Ben varım sadece.
Sadece Alperen var. Ve bu oyunun adı Abu mu ne işte, onu oynuyoruz.
Selamünaleyküm.
Müziğimizi açalım.
Hayır hayır, müzik bak, müzik müzik.
Lan hayır lan, az, az sesini açıyorum sadece.
Ama oyun gel gel gel.
Gece.
Chapter 1'de başlayalım. Chapter 1 başlayalım.
Chapter bir zaten. Gel iki kişilik, gel iki.
Hadi gel şimdi gel.
Heh, gir.
Bir kişi.
Gel buraya, gel gel.
Arkadaşlar bu oyunu hiç oynamadım. Ya siktir.
<laughs>
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak siktir git.
Lan. Ne oldu?
Ha tamam.
Ben böylece Parisienne. Parisienne. Parisien gerizekalı.
Moi je veux une parisienne. Parisienne qui s'en veut que ça qui s'en fait pas tout peine.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ben, ne oluyor lan?
Klavyem öyle bir güzel parlıyor ki ya karanlıkta.
Ne sandın ya? Tekerlek gitmiş.
هي هي، وش جابك هنا يا ولد؟
Ne oluyor lan?
روح روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
Ona nikumuk nikumuk.
Ne oluyor? Oha! Işık al ışık.
Niye alamıyorum ben bunu? Götüne sokayım.
Koyuyorsun ışığı sen. Oğlum fabrikaya geldi.
Ulan Dubai'de nasıl şey var lan? Aa, burada bak böyle Allah Allah deli deli oldum.
Tamam. Bu ne oğlum?
Alo, Arapça bir küfür et. Oha. Bu ne lan?
Aga bunlar neyin kafasını yaşıyor?
A, a. Lan bu üç harfli düğünü mü ne?
Aga neredeyiz? Granny aga bu Granny.
Yok yok, sana bir şey diyeyim mi? Ben korkmaya başladım ha. Üç harfli düğündeyiz galiba. Allah Allah'ım sen affet ha. Dur bekle, şunu açıyorum gel. Açamıyorum.
Bir şey var mı burada?
Bu ne?
Açtın mı?
Aa, açacağım şurayı.
Alıyorum. Aldım. 2. Ha.
Açtım açtım.
Ne olur ne olmaz ben bunu elimde tutacağım. Bıçak bu.
Buraya ne aga?
Granny gibi oğlum. Biz bence diğerleriyle bunu oynayalım.
Yok aga gel ikimiz.
Allah'ım. Ananı sikeyim.
Alırsın.
Altıma sıçtım.
Ben neredeyim ben? Öldüm mü? Aa yok lan geliyor.
Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Anam geliyor. Allah'ım geliyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hayır.
<laughs> Altıma sıçtım.
Dümdüz git dümdüz dümdüz.
Oh. Kalbim duracaktı.
Dümdüz demiş.
Kalbim duracaktı. Orada mı?
Yok. Gel gel. Ay, bitirmemiz lazım.
Geliyor geliyor. Kaç kaç geliyor.
Nerede lan?
Dur bekle orada. Yavaş git yavaş. Bak oradan geliyor. Gel, gel buraya, buraya gel, yanıma gel. Oradan geliyor oradan.
Ananı kim harbi geliyor. <laughs>
Gerizekalı. Nasıl yapacağız bu ananı sikeyim. Uy uy. <laughs>
Oğlum bu oyun harbi güzel.
Oh, ey bismillah. Uy uy.
Nerede lan?
Ananı sikeyim burada.
Vallahi burada.
<laughs>
Gel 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 gel. Buradan gel, buradan gel, buradan gel. Ananı sikeyim.
Oy.
Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Altıma sıçtım. Harbi altıma sıçtım.
Ulan ben çok korkuyorum lan. Bismillah.
Gel. Şuraya aç şuraya.
Ben de burayı açayım.
Yok aga bir şey yok.
Kanka bak şuradaki kapıyı açmaya çalış.
Ya anahtar lazım. Ne oldu?
Açtım. 51, 51 yazıyor şeyin içinde.
51 mi?
Ben bu evin içindeyim ha, burada saklanabiliriz.
Sen neredesin lan?
Bak gel bak buradayım gel.
Hacı geldi.
Ayrıldı.
Neredesin?
Gel bak gel gel.
Orası neresi?
Gel gel. Ananı Abi.
Anam geliyor.
Abi. Abi ben bir şey yapmadım.
Geliyor. Berat götünde, götünde.
Gel gel seni bir sikeyim. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım.
Öldün mü? Öldün mü?
Ne ölmesi, altıma sıçtım. Altımda bok var, bok.
Tamam ben buradayım aga.
Bak bak şu şeyin içine gir bak.
51 yazıyor.
51 yazıyor işte. Anlamı ne?
51 tane cin mi?
Tövbe estağfurullah deme öyle lan.
Gel biz şu.
Bebeğim. Açsana dolapları oğlum, bir boka yaramıyor.
Ses geliyor. Oğlum.
Nerede? Nerede?
Geliyor.
Ananı avradını. Buraya gir, gel gir, buraya gir, buraya gir.
Ben bir delikanlı
Aptal beynim al.
Kes sesini öyle. Geldim. Neredesin lan?
Bak kod 51. Aa, ben kodu nereye yazacağımızı biliyorum.
Sen gir orada mısın?
Bekle dur dur, ben anladım. Oyunu anladım ben. Bismillahirrahmanirrahim.
In the code.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Ekber.
Kodu buraya mı yazıyor?
Ananı sikim. Sen misin? Ah, gelme, gelme. İki tane.
Gelme.
Oğlum sen nasıl öldün lan?
Gelme üstüme.
Gelme. Gelme üstüme gelme.
Ya gelme.
Gel bak beni takip et.
Televizyon ne alaka?
Bismillah.
Aga, ananı sikeyim.
Bismillah. Bismillah.
Lan içeri girdim.
Kapıyı kapatsan girmez. Ananı sikim öldüm.
Ben öldüm lan.
La bak beni bir dinlesen.
Ya kodu ne diye yaz?
Götüne.
Ben de öldüm.
Bekle lan, canavarı oraya hapsetmeye çalışacağım. Canavarı bak takip et. İçeri git. Kapıyı kapat. Tamam ben canavarı oraya hapsedeceğim. Kendimi öldürteceğim sana. Bak iyi bak bana, iyi bak. Baba proyuz işte. Bak şimdi bak bak bana iyi bak, bana iyi bak.
Anladım taktiği. Anladım.
Anladın mı? Dur bekle ben bir şurayı deneyeyim.
Dur şu adam beni takip ediyor. Hazırlan hazırlan.
Onunla birlikte içeri gir. Onunla birlikte içeri gir.
Aptal beyni.
Kes sesini.
Düştü lan.
Sen niye onları?
Tamam ben giriyorum ona. Dur.
Dur neredeyim lan ben abi?
Ananı sikeyim.
Al.
Ama bu manyak bir şey ya.
Lan dur. Tamam beni takip et.
Bekle kanka.
Takip et.
Bekle dur ta o buna kadar gelsin ha. Tamam. Hayır öyle değil.
Ya yakaladı beni.
<laughs>
Hızlı lan. Nerede?
Bekle dur. Dur dur ben ona fake atacağım ona amına koyayım seni.
Ya bir.
Evet. Evet gel kapat çabuk. Gel kapat çabuk.
Ya daha yeni doğdum.
Tamam gel kapat gel kapat gel kapat. Gel kapat.
Anam az kaldı.
Kapat kapat.
Kapattım.
Oh.
Kapattım.
<laughs> Yaptık lan.
Yaptık lan.
Gel gel.
İşte bu be.
Gel gel çat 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 çat.
İşte bu. Ya siktir git.
Oha. Ha siktir git. Nasıl doğdu lan bu?
Lan. Ne?
Muskalar var. Muskalar var.
Ne?
Muskalar var.
Ne diyor lan bu?
Bu üç harfli de muskalar var.
Hani lan?
Öldüm.
Gelme.
Ne?
Geldim beyler. Mi?
Kod 50 51.
Tamam işte kod 5051. Nereye yazacağız bu kodu?
İşte o sıkıntı. Mesela şuraya yazamıyorum.
Ananı.
Aga kodu nereye yazacağım? Buraya mı yazıyoruz lan? Yok.
Look at the yellow light diyor. Yani nasıl diyeyim? Sarı ışığa bak diyor.
Sarı ışığa bakıyorum. Anahtar! Allah çarpsın anahtar.
Demek ki İngilizcem güzelmiş benim. Aa, şuradaki kapıyı açacağız.
Şu ananın cin burada.
Ne var içeride?
İçeride bir sik yok.
Hii, bok yok, bak bak.
Yapacağız. Dur lan. Dur.
50-51.
50 51 L.
Evet.
Enter. Incorrect. Dur 51 50 yapar.
Correct.
Ga olmuyor.
Oldu oldu. Gel gel. Bu kartı ben ne yapacağımı biliyorum.
Kart. Kart.
Bu kartı bana bırak. Ha siktir.
Dur abi şurada bir şeyler var. Dur iki dakika.
Ben kapıyı açmaya gidiyorum.
Aa kart şeyi açacağım.
Evet gel gel. Allahu Ekber. Öldüm. Eşyalar gitmemiştir umarım. Gitti ananı sikeyim.
Bende var kart. Bende var.
Tamam aç kapıyı.
Açılmıyor. Açıldı.
Aa ben nasıl öldüm?
Aa öldüm.
Ben nasıl öldüm? Ha beni ışınladın.
Al küp ters yap.
Işınladın beni. Tamam aga biz oyunu anladık.
O neydi lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bana dokundu.
Ne oldu? Ne çıktı?
Şu oyuna ilk başladığımızda bir tane adam Arapça konuşuyordu ya.
Videoda izlerim. Bunlar kim? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya.
Dışarıdayız. Lan bunun ne işi var burada? Berat acil gel.
Kız kardeşim gibi oluyor arkadaşlar. Günüm diyeceğim. Işığı açtım. Işık tuşunu buldum.
Şu tuşunu ben de biliyorum.
F'ye basıyormuşum ha. Q ne işe yarıyor?
Biliyorum.
Ha. Tövbe estağfurullah.
Küp ekran. Bu ne lan? Hamburger. Orada kırmızı bir...
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel biz buradan gidelim. Işıklar burada. Oğlum bu oyunu sevdim ha.
Aynı Granny gibi.
Geliyor mu?
Geliyorum ya. Beni beklesene.
Bence Granny'den daha iyi.
He. Ama şu nasıl diyeyim, dans etme sesleri var ya, o kafa sikiyor.
Oğlum su sesini duyuyor mu?
Evet. Galiba lağıma gidiyoruz.
Evet. Şey, bisiklet var.
Allahu Ekber. Hadi atla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü. Bu ne?
Ne oldu ne oldu?
Kağıda bas.
Bu ne oğlum? 1, 5, 9, 0.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Estağfirullah. Lan kim nasıl girdim? Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orada bir şey gördüm. Bu bir, bu bir.
Bekle, bu ne iş? Bu bir.
Sanırsam.
Ama the second number.
Bir, bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir, bir.
Galiba bak bu oyun gerçek bir olayı anlatıyor. Bak burada bir şey var, gel.
Bak. Dur dur. O bir ikinci harf.
Göz var.
Bir ikinci harf.
Bekle. Dur. 1 2. Yani 1 0.
Yok yok. Sen anlamadın. Bak dur. Dur. En son harf 5. İkinci harf 1. En son harf 5. İkinci harf 1. Son harf 5. İkinci harf 1.
0.
Bu hangisi?
0.
Tamam. Aga tamam. Kaç? 9 5 9 5 Unuttum lan.
Bence 1 0 9 5.
Yo aga yok.
9 5 0 1.
9 Dur. 9 5 9 5 0 1 ya da 9 5 1 0. 9 5 0 1. Neredesin?
Bir dakika.
9 5 0 1. 9 5 0.
Oyuna başladığımız yere gel. Ha gel gel.
Ananı
Gel bir buraya gidelim.
9 5 0 1. Birinci numara. Tamam aga. 9 5 0 1 ya da 9 5 10. Gel gel şuradan gidelim.
Dur bir dakika. Burası ne işe yarıyor ona bakacağım. Gel gel buradan gel.
Kodu. Bak 9 5 1 0 ya da 9 5 0 1.
Bekle dok ben yazayım ben.
Dur çekil. Çekil.
Dur.
Dur. Yazamıyorum lan. Ya dur. Dur. Yazamıyorum aga. Olmuyor aga.
Ben de yazamıyorum. Dur bekle, PlayStation kolundan denemeye çalışacağım ha. 9 5 10
Ha tamam. 9 5 0 1. Hayır 9 5 10.
9 5 10. Hayır.
İmkansız 9 5 10. Enter. İmkansız aga.
Bence 1995.
Dur. Gel gidelim bir tekrar bakalım.
Ya oğlum kağıt var ya elimizde. Bence bak 1 9 50 1 9 50 1950 1950
Hayır. Hayır.
1950.
Yaz amına koyayım. Bakacağız.
Nasıl olmadı ya?
Amına koyayım. Atladın mı?
<laughs>
Bak şey yaz. Şey yaz.
Ne?
9 9 1 50 9 1 50.
051. 9 1 50.
Oldu mu?
Olmadı.
Ya gel şifrelere bakalım biz amına koyayım ya.
Hey ya.
Bak aklımızda tutmamız lazım çocuk. Bak şurada bir tane, dur neredeydi? Şurada bir yerde şifre vardı. Bak, şifre 9. İlk numara 9. 9. The first number. Bak 9. İkinci numara
1.
9 1. Tamam 9 1 0 5.
İyi tamam 9 1 0 5.
9 1 0 5. Ne yazıyorduk lan ama? 9 1 0 5. Yok. 9 1 0 5. Evet.
Lan ben nereye gidiyorum?
Hemen şurada yazalım. 9 1 0 5. Ha sonunda.
Oldu mu? Tamam gel.
Burada bak var bende. Bekle bekle. Tamam yürü. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ha siktir.
Ah siktir yapma.
Anahtar bul anahtar. Finish.
Anahtar evet anahtar.
Buldum.
Aç kapıyı.
Ananı sikeyim. Lavabo ne alaka? Ananı sikeyim.
Bismillah. Biz Allah bundan korktum.
Hasbinallah.
Beyler bak. Beyler. Sizin için nelere giriyoruz? Bir like patlatırsınız.
Evet arkadaşlar, lütfen kalp atın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Ananı sikeyim.
Kaç kaç kaç.
Öldüm. Öldüm.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan? Ben öldüm lan.
Allahu Ekber.
<laughs> Ama kesin bu oyun bir hikaye anlatıyor bak.
Ulan.
Ben sana söyleyeyim.
Evet. Ben vallahi bak ben de sana bunu demeye çalışıyorum.
Ya aga şunun kafasına bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? Dur bekle dur. Bir dakika dur.
Ne oldu? Find the key in the maze and award Abu Fungus.
Bir dakika dur. Telefondan çeviriciyi açıyorum dur.
Ne diyor aga?
Bir dakika. Bana öyle şey yapma, sikerim seni.
Kokuyor. Oy.
Ne diyor?
Oğlum nasıl?
Anahtarı labirentte bulun ve Abu Fanus'tan kaçın. Kaçının diyor.
Ha, adamın adı Abu Fanus.
Abu. Abu Fanus evet.
Abu geliyor, geliyor.
Buraya gelemiyor namussuz.
Bir yere git, ayrılalım.
Tamam.
Ananı kim geliyor?
Allahu Ekber.
Ya bir şey diyeceğim. Bu davul çalan adam neyi kanıtlamaya çalışıyor?
Geliyor.
Sürekli onun geldiği yere gidiyorum.
Baba anahtar yok.
Aha! Anahtar!
2 kaç.
Exit key. Allahu Ekber.
Anahtar geliyor.
Buradan gelmiyor, gel. Allah.
Ya girişte piç.
Gel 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 gel.
Yürü yürü yürü. Oğlum biz ne proyuz lan.
Ulan. Öbürleri var ya. Boş boş konuşurdu şimdi.
He.
Allah.
Oğlum. Bu hangi anahtar? Aa şu karşıdaki karşıdaki.
Exit key. Biliyorum biliyorum. Allah.
Kurtulduk mu lan?
Allahu Ekber.
Bitirdik.
Oh. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmişizdir. Bay bay. Eğer ki Chapter 2'nin yani ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Hayır. Bence ikinci bölümü yapak.
Yaparız onu sonra arkadaşlarla yaparız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.
Yapar.